Son günlerde e, e, gündemde olan ambulanslara e, fermuar sistemiyle yol verme hususu gerçekten çok önemli. Çünkü ambulansın bir dakika bile geç kalması insan hayatında çok önemli e, olumsuzluklara neden olabiliyor. E, kaza yapmış ya da rahatsızlanan insanların. O yüzden bu tür geçiş üstünlüğüne haiz araçların e, trafikte kendilerine öncelik tanınması çok önemli. Tabii trafiğin sıkışık olduğu yerlerde de, özellikle arıza şeridi olmayan yerlerde de kural olarak belirlenmiş fermuar sistemi var. Fermuar sisteminde sağdakilerin sağa, soldakilerin sola açılmak suretiyle yolun orta şeridine ambulansa vermesi vatandaşlarımız ve araç kullananlar tarafından bunu bir kural olarak bilinmesi çok önemli. Yani hepimizin bildiği gibi trafik kuralları hayatımızda çok önemli kurallar. Artık günümüzde trafik kurallarını ihlal etmek diye bir şey söz konusu değil. Çünkü artık her ihlal edilen trafik kuralı geçmişte bu kadar trafik yoğunluğu olmadığı için belki de kazaya sebebiyet vermiyordu ama şu anda can ve mal emniyetimiz açısından çok önemli. Tabii trafiği rahatlatıcı bazı kurallar var. Bunları da e, özellikle e, sürüş teknikleriyle izah edilmesi gerekiyor. Benim özellikle vatandaşlarımıza bu fermuar sistemi ya da geçiş üstünlüğü olan araçlara yol verirken soğukkanlı olmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü insanlar ambulansın sesini duyduğunda heyecanlanmak suretiyle kendileri kaza yapmak durumunda kalıyorlar e, ya da ters şeride geçiyorlar, panikliyorlar. Trafik soğukkanlı e, e, olmak gerekir trafikte bulunan insanların. Bir de e, gerçekten e, bizim ülkemizde e, uygulanmada çok güçlük çekilen bazı kurallar var. Kavşaklarda e, geçiş üstünlüğünün kimde olduğunun artık iyice öğrenilmesi gerekiyor. Kavşağı siz boşaltılmasına izin vermezseniz o kavşağın içine girdiğinizde siz de trafiğe tıkanmak zorunda kalırsınız. Özellikle kavşaklarda geçiş üstünlüğünü kavşaktaki araçların olduğunu bilinmesi çok önemli.